Kimya Anne YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün mol kavramıyla devam ediyoruz. Soru çözümleri yapacağım. Farklı tarzda sorular çözmeye gayret gösterdim. Genelde öğrencilerin takıldığı sorular bunlar. Evet, ilk örneğimiz şu. Eşit kütlelerde neon ve SO3 gazlarıyla ilgili mol sayıları, toplam atom sayıları, NK'daki hacimleri hangileri aynıdır diyor. Şimdi eşit kütle dediği için arkadaşlar ben şurayı A, şurayı da A alabilir miyim? Bilmiyorum ya. Evet, alabilirim. Ama işlem kolaylığı olması açısından ben her ikisinin katı olan SO3'ü 80A, neon'u da 80A alacağım. Şimdi geliyorum, MA'larını biliyorum, kütlelerini biliyorum. Mol yapabilir miyim? İlk başta neon için yapalım. N eşittir M bölü MA'dan. Nedir? 80A bölü 80. Pardon, 80A bölü 20. Neon'un MA'sı 20 idi. Buradan 4A geldi mi? Evet. SO3 için yapıyorum M bölü MA'dan. 80A bölü 80. Buradan A mol geldi mi? Evet. Bakın mol sayılarını ne yaptım? Buldum. Peki mol sayıları eşit midir? Hayır. Mol sayıları aynı değildir. Şimdi toplam atom sayılarını yapacağım. Şimdi neon için yapıyorum yine. Bakın bu birinci öncüldü. Bu da ikinci öncül. Neon için neonun 1 molünde kaç mol atom var? 1 mol atom vardır diyebilir miyim? Evet. Peki 4A molünde kaç mol atom vardır? 4A mol atom vardır diyebilir miyim? Evet. Neonun atom sayısını buldum. Şimdi kimin? SO3'ün atom sayısını bulalım. Şimdi 1 molünde kaç mol atom vardır? 4 mol atom yok mudur? Evet, 3 tane oksijen, 1 tane kükürt. Peki A moldü. A molünde kaç mol atom vardır? Buradan kaç geliyor arkadaşlar? 4A mol atom geliyor. O zaman atom sayıları eşit çıktı mı? Toplam atom sayıları. Evet, doğrudur. NK'daki hacimlerine geliyorum. Şimdi hacim molle doğru orantılı değil midir arkadaşlar? Yani 1 molü 22,4 litre ise işte 4A molü için 4 katı, A molü için de A katı diyemez miyim? Evet. O zaman NK'daki hacimleri de ne olmaz? Eşit olmaz. Çünkü molleri farklı. O zaman cevabım ne olur arkadaşlar? Yalnız 2 aynıdır diye biliyoruz. Evet, bu tarz sorular bu şekilde çözülüyor. Devam ediyorum. Eşit sayıda atom içeren karbondioksit, SO3, N2O3 gazlarının aynı koşullardaki hacimleri arasındaki ilişki nasıldır?
Şimdi burada mol sayılarını bulursam hacimleriyle yine doğru orantılı olduğu için bir de aynı koşullarda zaten direkt eşit olur. O zaman benim mol sayılarını bulmam lazım. Şimdi atomlarını yapalım arkadaşlar. Şimdi 1 mol karbondioksitte kaç mol atom vardır? 2 oksijen 1 karbon 3 mol atom vardır diyebilir miyim? Evet. SO3'ün 1 molünde kaç atom vardır? 4 mol atom vardır diyebilir miyim? Evet. N2O3'te kaç mol atom vardır? 5 mol atom vardır diyebilirim. Şimdi bunların atom sayıları eşitmiş ya. Ama ben bunların mollerini bilmiyorum, ana mollerini. Bakın diğer videolarımdan hatırlarsanız ana mol diye bir kavramımız vardı. Ben bunun molüne A desem, bunun molüne B desem, bunun molüne de C desem, bunların atom sayılarına geçemez miyim? Bakın bunun 1 molünde 3 mol atom varsa A molünde 3A mol atom olmaz mı? Evet. Bunun B molün 1 molünde 4 mol atom varsa B molünde 4B mol atom olur mu? Evet. C molünde 5C mol atom olur mu? Evet. İşte bunların atom sayıları eşitmiş arkadaşlar. Yani 3A 4B'ye, o da 5C'ye neymiş? Eşitmiş. Şimdi bundan sonrası matematiksel işlem. Bunları kaçta eşitlerim? 60'ta. O zaman A'ya 20K, B'ye 15K, C'ye de 12K desem olur mu? Eşitleyebilmek için evet. O zaman hangisinin mol sayısı daha büyüktür? 1'in. Hacimleriyle molle doğru orantılıydı. O zaman 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 olur mu? Evet. Bu soruların mantığı bu şekilde. Evet, devam ediyorum örneklerle. Bakalım 3.6 gram H2O ile bir miktar N2O4 gazı eşit sayıda atom içermektedir. N2O4'ün NK'daki hacmi kaçtır? Şimdi o zaman 3.6 gramı vermiş. Suyun emasını biliyorum. Buradan suyun molünü bulabilir miyim? İlk başta suyun molünü bulalım. M bölü MA'dan. M'i 3,6'dır. Suyun emasını hesaplarsam 18'dir. Buradan kaç mol geldi arkadaşlar? 0,2 mol geldi. Şimdi bakın bunun atom sayısıyla bunun atom sayısı eşitmiş. O zaman her birinin atom sayılarını bir tarafta yapalım görebilme adına. Evet. O zaman suyun atom sayısı, bakın 1 mol suda kaç mol atom vardır? 3 mol atom vardır. Peki 0,2 mol suda kaç mol atom olur? 0,6 mol atom olur. Bakın suyun atom sayısını buldum. Bir de N2O4'ün atom sayısını bulalım. Ama ben N2O4'ün molünü bilmiyorum. A mol diyelim. Bakın 1 molünde kaç mol atom var? 6 mol atom var. A molünde kaç mol atom olur?
6A mol atom olur. Şimdi bunlar birbirine eşitmiş. Yani 0,6 eşittir 6A'dan. A eşittir 0,1 mol geldi mi? Evet. Ondan sonraki zaten kolay. NK'dakinin hacmini istiyor. <clears throat> Pardon. 1 mol 22,4 litre ise 0,1 molü x'tir diyemez miyim? Buradan kaç gelir arkadaşlar? 2,24 litre gelir diyoruz. Devam ediyorum. 0,4 mol karbondioksit gazındaki atom sayısına eşit sayıda hidrojen atomu içeren C3H6 molekülü kaç tane karbon atomu içerir? Şimdi öncelikle karbondioksit gazındaki atom sayısı diyor. O zaman bunun atom sayısını bulalım. 1 mol karbondioksitte kaç atom var? 3 mol atom var. 0,4 mol karbondioksitte kaç atom olur? 0,12 mol atom olmaz mı? Evet, atom sayısını buldum. Şimdi bunun atom sayısı bunun hidrojen sayısına eşitmiş. Şimdi ben C3H6'nın molüne A mol desem, hidrojen atomu sayısını bulsam 1 molünde kaç hidrojen atomu var? 6 mol hidrojen atomu var. A molünde kaç hidrojen atomu olur? 6 A mol hidrojen atomu olur mu? Evet. İşte bu ikisi birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bakın bu ikisi birbirine eşitmiş. Eşitliyorum hemen. 0,12 eşittir 6A'dan. A eşittir 0,2 mol geldi mi? Evet, bakın C3H6'nın molünü buldum. Şimdi de kaç tane karbon atomu içerdiğini bulacağım. Şimdi bunun 1 molünde kaç tane karbon atomu var? Bakın 3 mol atom var ama tane devreye girdiği için, bakın tane devreye girdiği için ne yapıyorduk? N ile çarpıyorduk. Bakın bu tarz, bundan önceki videomda bu tarz sorular çözmüştüm. Mutlaka ilk soru çözümleri videosunu izlemeniz lazım ki bu otursun. Çünkü bu ilk videomdaki sorulardan daha zor sorular. Tane dediği için o zaman 1 molünde 3N tane karbon atomu oldu mu? Evet. Benim bulduğum ana mol kaçtı? 0,2 moldü. 0,2'de x diyoruz. Buradan ne geliyor? 0,6 n tane karbon atomu vardır diyorum. Evet. Bu şekilde ne yapmış oldum? Sorumu çözmüş oldum. Devam ediyorum örneklerle. Evet. 1X3H6 molekülünün kütlesi 7 çarpı 10 üzeri eksi 23 gramdır. Buna göre X3H6'daki X'in mol kütlesi nedir? Şimdi burada bir şeye dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. 1 demiş. Bakın 1 demiş. N tane değil, bir tane atom. Yani bir tane atomun kütlesiymiş bu. Bakın bir tane atomun kütlesi Kaçmış? 7 çarpı 10 üzeri eksi 23'müş. Şimdi biz mol kütlesini 1 mol için yapmıyor muyduk? Evet, 1 molü n tane değil miydi? Evet, o zaman n tanesini bulursam 1 molünün emasını yani bulamaz mıyım? Evet, peki n tanesi kaç gramdır diyeceğim. N neydi burada? Şöyle bir daha göstereyim. Bir tanesi 7 çarpı 10 üzeri eksi 23 ise n'i de 6 çarpı 10 üzeri 23 al demiş bana parantez içinde. X'tir diyeceğim. Buradan 6 çarpı 10 üzeri 23 x eşittir. Çarpı 7 çarpı 10 üzeri eksi 23. Bunlar birbirini götürdü. Buradan ne geldi? 42. Yani X3H6'nın MA'sı neymiş arkadaşlar? 42'ymiş. Ama benden sadece x'i istemiş. O zaman açıyorum. 3x artı 6 çarpı hidrojen eşittir 42'den. 3 çarpı x artı 6 çarpı 1 eşittir 42'den. 3x eşittir 36. X eşittir ne geldi arkadaşlar? 12 gelmiş oldu. Evet. Güzel soruydu. Bakın 1 dediği zaman buna dikkat edeceğiz. Evet, devam edelim. 0,1 mol XY2 gazı 4,6 gramdır. NK'da 11 litre hacim kaplayan X2Y3 gazı da 38 grammış. X ve Y'nin kütleleri kaçtır diyor bana. Şimdi bakın arkadaşlar, MA'ları için bana 1 molü gerekmiyor muydu? Şimdi önce burada XY2 için yapayım. Şimdi XY2 için yaparsam 0,1 molü 4,6 gramsa, bakın 0,1 molü 4,6 gramsa 1 molü x'tir desem XY2'nin MA'sı buradan 46 gelmez mi? Evet. Peki X2 Y3 için yapalım. Bakın 11,2 litresi 38 grammış. 11,2 litresi 38 grammış. 1 molü 22,4 litre değil midir? Bana 1 molünün MA'sı gerekiyordu. Bakın iki katı. İki katını alırsam kaç gelir buradan? 76 gram gelir mi? Evet, 38. X2 Y3'ün MA'sını buradan buldum. Kaç geldi arkadaşlar? 76 gram geldi. Şimdi bunun MA'sı 46 idi. Yani şöyle açtığımız zaman mesela karbondioksit bulurken karbon artı 2 oksijen eşittir 44 demiyor muyduk? Evet, o zaman x artı 2 çarpı y eşittir nedir? 46'dır. 2x artı 3y nedir arkadaşlar? 76'dır. Şimdi o zaman bundan sonrası nedir? İki bilinmeyenli denklem. Onu yani siz de yapabilirsiniz. Ben de çözeyim. O zaman şöyle hemen bu kenarda yapayım. X artı 2y eşittir 46 idi. 2x artı 3y eşittir 76 idi. Şimdi nasıl yapalım? Şurayı eksi 2 ile çarparsam burada devam edeyim. Eksi 2x burası eksi 4y eşittir eksi 92 oldu mu? Evet. 2x artı 3y eşittir 76 idi. Taraf tarafa topluyorum. Eksi y eşittir eksi 16'dan y eşittir kaç geldi arkadaşlar? 16. Y yerine koyduğum zaman da x'i kaç bulacağım? 14 gram bulacağım. Demek ki MA'larını da ne yapmış oldum? Bu şekilde bulmuş Oldum. Evet, bir örneğimiz kaldı. Onu da yapalım. 0,2 mol X2O3 bileşiği 32 gram olduğuna göre X'in atom kütlesi kaç gramdır? Şimdi bakın 0,2 molü değil, bana MA için 1 molü gerekmiyor muydu? Çünkü molekül kütlesi demek zaten 1 molünün kütlesi demekti. Lütfen daha önceki videolarımı izleyin. Bu sorular daha güzel oturacaktır. Bakın 0,2 molü 0,2 mol X2O3 bileşiği 32 gramsa ben 1 molünü aramıyor muydum? 1 molü x'tir diyeceğiz. Buradan kaç gelir arkadaşlar? 0,2x eşittir 32'den. Her tarafı 0,2'ye bölersem buradan ne geliyor? X eşittir 160 gram gelir mi? Evet, 320 bölü 2'den 160 gram geldi. O zaman benim bulduğum X2O3'ün toplam kütlesi. Bakın X2O3'ün toplam eması 163, 160'mış. O zaman 2x artı 3 çarpı oksijen eşittir 160'tan. 2x artı 3 çarpı 16 eşittir 160'tan. Ne gelir arkadaşlar? 160 eksi 48. Evet, 2x eşittir 112, x eşittir 56 gelir diyeceğiz. Evet, Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen diğer videolarla ne yapacağım? Devam edeceğim. Görüşmek üzere.